Kadın budu köfte yapıyoruz. Ahmet Sedat Investment mağazalarının ana sponsorluğunda Kıbrıs'ın mutfağı yavaş yavaş başlıyor. Sevgili arkadaşlar, bugün Kıbrıs'ın mutfağında gabır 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 harika bir köfte tarifim olacak. Herkesin aslında bildiği, tabii ki Kıbrıslılara özgü değil ama Kıbrıslıların da çokça sevdiği, hele ki kuru fasulyenin yanında çokça gittiği kadın budu köfte yapıyoruz. Tarife geçmeden önce malzemeleri gelin sayalım. Aslında çok basit, aslında çok fazla malzeme istemeyen ve bana göre hem pratik hem de çok fazla bereketli olduğunu düşündüğüm muhteşem bir köftedir bana göre kadın budu. Şimdi öncelikle pirincimiz var. Sonrasında kıymamız var ama çok fazla böyle kıyma koymanıza gerek yoktur bana göre. Ben öyle kadın budu köfteyi öyle çok kıymalı sevmem. Üçte biri kadar diyelim. Maydanozumuz var, soğanımız var ve tabii ki bulamamız için kavurmadan önce yumurtaya ve una ihtiyacımız var. Bana göre kadın budu köftenin en püf noktası kesinlikle karabiberidir. Karabiberinin böyle birazcık baskın olmasını severim ben. Tuzumuzu da koyduk mu gavur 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 yaptıktan sonra afiyetle herkes yiyebilir. Evet sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş yapıma başlayalım. Öncelikle ne yapıyoruz? Fokur fokur kaynayan suyumuza pirincimizi atıyoruz. Çünkü özellikle de köftemizde, kadın budu köftede kullanacağınız pirinci kesinlikle lapa olması gerekir. Dolayısıyla bol bol kaynamasını tavsiye ederim. İlk olarak ne yapıyoruz? Fokur fokur kaynayan suyumuza pirincimizi atıyoruz. Fokur fokur kaynayan suyumuza pirincimizi attık. İyice o artık <laughs> lapalaşana kadar kaynayacak. Biz de bu arada tabii ki bir diğer malzememize geçelim. Öncelik olarak soğancıklarımızı keselim. Öyle yani çok büyük olmasın arkadaşlar. Çünkü neticede bir köftedir yani. Köfteciğimizi yapalım. Biz Kıbrıs'ta kadın budu köfteyi mutlaka kuru fasulyenin yanında yaparak tüketirik. Severik yani biz de kadın budu köfteyi ama dediğim gibi böyle kuru fasulyeyle güzel gider, eşlikçi bir yemektir. Şimdi küp küp doğradığımız soğancıklarımızı şöyle. Bu arada tabii ki köftemizi tabii ki birazcık soğumasını bekleyecek harçlarımızın ki ona göre köftemize şekil vererek derin yağda kavuralım. Evet, Ahmet Sedat Investment mağazalarında birçok malzemeyi, birçok ürünü bulabilirsiniz. Küçük ev aletlerinde dünya markaları var.
Bu arada da bir sürü kampanyası var. Sakın kaçırmayın. Yeni evlenecek olanlar, çeyiz hazırlığı yapanlar ya da yenilemek isteyenler. Şimdi önümüz Babalar Günü. Babalar Günü için de birçok ürünü Ahmet Sedat mağazalarında da bulabileceğinizi söyleyelim. Bu arada benim gözlerim de bayağı gitmiş durumda. Ah, bu soğan maalesef gerçekten soğana karşı inanılmaz bir toleransım var. Aa, çok kötü yandım. Anam! Gözlerim dolu dolu oluyor ben bu soğanı doğrayınca. Evet, soğanımızı doğradık yavaş yavaş. Hop! Nereye gidiyorum? Tencereye. Kadın budu yapacağım için inanılmaz duygulandım. <laughs> Çok kötü. Gerçekten soğan çok kötü yapar beni. Evet sevgili arkadaşlar, bir taraftan fokur fokur pirincimiz kaynar, bol suda kaynayacak çünkü lapa yapacak, sakın unutmayın. Bir taraftan soğanın böyle birazcık sıvı yağ koyduk, soğanımızı küp küp doğradık ve kavralım böyle iyice kızara, yani iyice değil aslında, birazcık o çiğliğe gidecek çünkü içine kıymamızı atacak ve sonrasında da böyle ne kadar küçük keserseniz o kadar iyi. Maydanozcuğumuzu da küçük küçük doğramaya başlayalım. Soğanımız birazcık böyle o diriliği gitsin isterim çünkü kıyma su çıkarır kavrulunca. Bu arada biz Kıbrıs'ta gavurma derik. Yani yağda kızartacağımız her şeye gavurma derik. Dolayısıyla hani bazen böyle açıklama gereği duyarım. Hani bu kız ne konuşur, ne söyler diye şaşırmayın. O yüzden bazen böyle translate edeceğim size. Kıymacığımızı koyduğumuz zaman yağın içine bir su çıkardığı için diri diri kalsın istemem hiç soğanın. Dolayısıyla birazcık soğanımızın o diriliğini öldürecek. Hadi bakalım. Şimdi bakalım soğanlar hazırsa kıymamızı da içine atalım. Evet, bir taraftan gördüğünüz gibi pirinçlerimiz diriliğini aslında kaybetti ama ben oldukça lapa bir pirinç elde edeceğim. Dolayısıyla bol suda o kaynamaya dursun. Diğer taraftan Allah Allah! Diğer taraftan soğanımız biraz öldü. Dolayısıyla kıymacığımızı içine atabiliriz. Bu arada kadın budu köftesine birçoğu içine yumurta da koyar ama ben sevmem. Hatta ve hatta dışına koymamayı bile tercih edebilirim. Yani ben yumurta kokusunu çok fazla sevmem açık söylemek gerekirse. Ama ve lakin şimdi biz sadece dışına koyacağız. İçine dediğim gibi yumurtayı sevmem. Zaten o pirincin lapalığı kendini zaten yeteri kadar dağılmaması için bir etken hal alır. Dolayısıyla hiç gerek yok içine yumurta koymaya. Ben sevmem ama sevenler koyabilir. Evet, böyle birazcık kavuralım.
Evet, bu arada bana göre kesinlikle kadın budunun olmazsa olmazıdır yani karabiber. Hatta ben birazcık böyle baskın olmasını severim. Dolayısıyla ben isterseniz bütün harcı birleştirdiğiniz zaman da koyabilirsiniz ama ben kıymayı kavururken koymayı tercih ederim. Evet, pirincimiz yavaş yavaş oldu sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle bir gel Enes'ciğim, şöyle bir gösterelim nasıl bir hal aldı. Şöyle gösteriyorum. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Altını kapatıyorum. İyice suyunu çekmesi için ocağımda bırakıyorum suyun içinde. Daha sonra diğer harcımla birlikte birleştireceğim. Evet, kıymamız da zaten oldu. Çok dediğim gibi çok kavır kavır kavurmaya gerek yok. Hemen içerisine maydanozumu atıyorum. Evet, içine maydanozumuzu da attık. Baharatımızı, tuzumuzu da koyduk. Ve çok maydanozu attıktan sonra içine çok fazla kavurmayı sevmem açıkçası. Maydanozun rengi gitmesin diye. Hemen ocağımızı söndürüyoruz. Ve şimdi sıra geldi yavaş yavaş pirincimizi iyice süzüp artık malzemelerimizi birleştirmeye. Evet, kıymamızı, yani kıymamız, soğanımız, maydanozumuz, karabiberciğimizi de koyduk, tuzumuzu da koyduk. Pirincimizi de iyice suyundan süzdük ve bütün malzemeyi birleştirdik sevgili arkadaşlar. Şimdi iyice karıştırıyoruz ve tabii ki soğumaya bırakıyoruz. Bir taraftan unumuzu koyuyoruz. Bir taraftan ben 2 adet yumurta aldım. 2 adet yumurtayı çırpıyorum. Sonrasında yavaş yavaş bana bana kavurmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi bu arada çokça bereketli bir köfte olduğunu söylemiştim size. Neredeyse 1-1,5 bardaklık pirinçten dünya kadar köfte çıkacak. Dolayısıyla evde kalabalıksanız gerçekten ya da misafiriniz gelecekse hem çok doyurucu hem de çok lezzetli bu güzel kadın budu köfteyi mutlaka yapmalısınız. Şimdi 2 tane yumurtamı şöyle güzel güzel çırpalım.
Evet arkadaşlar, yağımızı koyduk. Evet, birazcık derin bir yağ olması gerekir. Çünkü çok fazla çevirmememiz lazım. Çünkü çevirirsek <laughs> bozulabilir. Şimdi ben ilk olarak elimi normal bildiğimiz suyla ıslatıyorum ki köftemiz yapışmasın. Sonra bir pınçik alıyorum. Çok büyük yapmayın. Gerçi içi pişmiştir falan ama ben çok fazla büyük bir kadın budu istemem. Böyle X small bacağı tarzında yapıyorsunuz. Çok kötü bir espriydi. Bunu soğuk espri yaptım. Neyse. Evet, çok büyük bir kadın budu yapmayacağız arkadaşlar. Şöyle elimizde şeklimizi verdik. İlk önce unumuza banıyoruz. Bandık bandık. Ve böyle çok fazla un tabii ki üstünde kalmasın. Bandıktan sonra yumurtamıza buladık. Böyle yumurtamıza buladıktan sonra şöyle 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 kızgın yağımızı attık. Sonra tekrardan elimizi ıslatıp sonra tekrardan bir pinçik aldık. Aynı boyda olmasına dikkat edin bu arada. Bu arada ocağımızı da açalım. Birazcık daha yüksek olsun. Evet. Suya buladık elimizi. Birazcık şekil verdik. Önce una buladık. Şu fazlalıklarını alıyoruz. Sonra birazcık yumurtaya buladık. Sonra da aslında tekrardan una bulayabiliriz daha çıtır olması için. Ve yağımızı attık. Evet, her işlemi bu şekilde yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Böylelikle kadın budu köftelerimiz hazır olacaktır. Evet sevgili dostlar, kadın budu köftelerimiz hazır, sıcak sıcak, çok da lezzetli. Evet sevgili arkadaşlar, Ahmet Sedat Investment mağazalarının ana sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz KIBRIS'IN MUTFAĞI'NDA BU HAFTA ne vardı? Kadın budu köfte vardı. İçerisindeki malzemelerimiz çok basit, yapılışı çok basit. Mutlaka sizler de evinizde denemelisiniz. Ahmet Sedat Investment mağazalarında bilirsiniz önümüzdeki haftalarda Babalar Günü var. Babalar Günü'nde birçok hediyeleri kampanyalı fiyatlarıyla Ahmet Sedat mağazalarından alabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bizleri takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yoğurda da batırarak yenir bu arada. Efsane. Afiyet olsun.
Fissler, Korkmaz, Joseph Joseph, Fakir, Braun gibi dünya markalarının buluştuğu adres Ahmet Sedat Investment mağazaları. Saç şekillendiriciler, espresso makineleri, çift ve tek göz airfryerler ve birçok küçük ev aletleri, tencereler, temizlik robotlarıyla evinizin ve mutfağınızın ihtiyaç duyduğu küçük ev aletlerini bulabilirsiniz. Duyduk duymadık demeyin. Blender setlerinde müthiş kampanyalar var. Sakın kaçırmayın. Ahmet Sedat Investment mağazalarının sunduğu Kıbrıs'ın Mutfağı sona erdi.